Cumhuriyet'in ilk yıllarında başlayan çok partili hayata geçiş denemeleri, Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle somut bir sonuç verecekti. bin dokuz yüz elli yılında göreve başlayan bu iktidar, on yıl sürecek uzun bir siyasi tarihe adını yazdıracaktı. Bu belgesel dizisi savaşlarla, baskılarla ve darbelerle durdurulmaya çalışılmış yüz yıllık bir meclisin, milli iradenin öyküsüdür. İkinci Dünya Savaşı son bulmuş, ancak ekonomik ve siyasi sonuçları dünyayı derinden sarsmıştı. Birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de demokrasi sesleri yükselmeye başlamıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılı bütçe görüşmelerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi o güne kadar yaşanan en sert tartışmalara sahne oldu. Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Emin Sazak, Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu görüşülürken kanuna sert eleştirilerde bulundular ve red oyu kullandılar. Cumhuriyet Halk Partisi içindeki fikir ayrılıkları gizlenemeyecek duruma gelmişti. Bayar, Menderes, Koraltan ve Köprülü, Cumhuriyet Halk Partisi ile bağlarını koparacaktı.
Bayar ve arkadaşları yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altı günü Demokrat Parti'yi kurdu. Türk siyasi hayatında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
Demokrat Parti'nin kurulduğu gün Cumhuriyet Gazetesi'nin sol üst köşesinde Demokrat Parti'nin kurulduğu haberi var. Sağ üst köşesinde Türk-Sovyet Savaşı başladı. Demokrat Parti Türkiye'nin çok sancılı bir döneminde kuruldu.
Demokrat Parti'nin ben bazen öyle düşünüyorum. Yani adını bile dikkatli düşünmek lazım. Çünkü kırk beş sonrası bu soğuk savaş söylemleri içinde yani demokrasi kavramı bir kere çok önemli bir kavramdı.
Daha önce yaşanan ve başarısızlıkla sonuçlanan çok partili sisteme geçiş denemeleri bu defa halkın da sahip çıkmasıyla hayata geçiyordu. Demokrat Parti kitlelerin desteğiyle her geçen gün iktidara daha da yaklaşıyordu.
Menderes hükümetlerinin şöyle bir bakış açısı da var. Yani artık irtica bitmiştir. Aslında irtica diye kastettiği tek parti, yani hep C H P iktidarı bitmiştir anlamında. Dolayısıyla bu yapılan yeni bir sayfa açıyor, beyaz bir sayfa.
Tarihler on dört Mayıs bin dokuz yüz elliyi gösterdiğinde yirmi yedi yıllık tek parti iktidarı yapılan seçimlerin ardından son bulmuştu. Demokrat Parti yüzde elli iki gibi yüksek bir oy oranıyla iktidar oldu.
Demokrat Parti ekonomi üzerinde ağırlığını koydu. Türkiye resmen aç ve bir ilaçtı. Köylerde doğardı insanlar, köylerde büyürdü, köylerde hastalanırdı, köylerde ölürdü.
Büyük bir umutla gelmiş oldu. Demokrat Parti'nin söylemleri buydu. elli dörde kadar ilk sürecine baktığımızda Demokrat Parti'nin bu ekonomik atılıma, bu yükselişe hız verecek bir ivme görüyoruz yani.
Demokrat Parti on altı Haziran bin dokuz yüz ellide ilk iş olarak Arapça ezan yasağını kaldırdı. İktidar, ekonomik sorunlara çözüm arayışlarını sürdürüyor, Amerika Birleşik Devletleri ve Dünya Bankası ile hazırlanan iktisadi programları hayata geçirmeye çalışıyordu.
Köylerle şehirler arası iki değişik ülke gibiydi. Köyde milli ekonomiden pay alamıyordu. Şehirli şeker yiyordu, köylü şekerle tanışmamıştı. Köy yolları yapıldı. Traktörler geldi, kamyonlar geldi. Köy, köyden ilçeye, ile gidip gelmeler başladı.
Tüm bu gelişmeler sürerken iki Mayıs bin dokuz yüz elli dört seçimleri Demokrat Parti'nin bir kez daha ezici bir oy oranıyla seçimden galip çıkmasıyla sonuçlandı.
elli yediden sonraki iktidar muhalefet ilişkileri çok gergin oldu.
Siyasi hava her geçen gün daha da sertleşiyor, iktidar ve muhalefet arasındaki gerginlik tırmanıyordu. bin dokuz yüz altmış yılı Mayıs ayının ortalarına gelindiğinde artık uzun sürecek günler ve geceler yaşanmaya başlanacaktı. Harbiyeliler Ankara'da sessiz bir yürüyüş yapacak, Menderes kışkırtmalara kulak asmayın diyecekti. Tarihler yirmi yedi Mayıs'ı gösterdiğinde bir dönem sona erecekti. Türkiye Cumhuriyeti ilk askeri darbesine şahitlik edecek, Türkiye Büyük Millet Meclisi feshedilecekti.